Yeşil hangarın oraya doğru indi bir tanesi.
Gördüm.
Anladın sen.
Yakınızda da olabilir.
Üst katta kanka.
Lan sıkıştık.
Aynen. Çıkamıyorum.
Abi pencereye takılıyor. Şu odada. Hmm, yılan. Aşağıdaki evde de vardı.
Aynen aynen.
Takamadın abi.
Kanka ben M yirmi dörde geçtim.
Susturucuyu, e, namlucunu takamadın Hüseyin abi. Her neyse.
Alırım sizi.
Kanka bir dakika, bir can basmam lazım benim. Canım götümde çünkü.
Şu an ay ucundan kaçtı.
Kanka düşme sakın.
Yıktı birisini alt katta. Üst katta birisi var. Alt kata gidiyor.
Nasıl?
Ölme zaten.
Nerede o?
Önümüzdeki evde.
İkinci kat. Alt kattan hak var.
Kanka oraya ben bir tane bomba gönderiyorum. Bomba attım oraya.
Ya o.
Bak bitirecek şerefsiz.
Helal. Bittiler bittiler gel.
Abi kurtarıcı bomba gibisin ya. Bir de geldi Hüseyin abi sıkıyor ha, bitirmiyor oynuyor.
Yok öyle bir dünya yok. Onların aklını alırım ben.
Hırr, ısırırım.
Motor. Eve motor vurdu. Oha. Kanka yakın atıyor.
Dedim.
Ağaç kafa yedi benden iki tane kanka. M K'dan. Bir tane daha yedi. Body. Oha. Direkt kafa attı lavuk.
Haydi Hüseyin abi. Abi bak yaptı birisi var.
Hüseyin çok açılma.
<laughs> Hüseyin abi seyfe geç Hüseyin abi. Alana gitmeniz gerekecek abi.
O benden bir kafa yedi de.
Bakacak abi. Aha. Ah be. dört saniyeniz var. Koşmanız lazım. Bırakın da abi. dört saniyeniz var. Arkadaşı onun so solunuzda olması lazım abi.
Aynen aynen.
Çok zor gireceğiniz bu alanı. Murat abi koş Murat abi. Çok vuruyor abi. Helal.
Devam et kanka.
Yapıştırın. Haydi. Yaparsınız siz.
Ben bir kit basacağım.
Hüseyin abi girdi o konuda okeyiz.
Ben de gireceğim inşallah. Beni deniyor.
Az. Hadi be. Abi kulübe kulübe.
Ben kurtaramayacağım herhalde.
Kulübe var şeyin arkasında.
Ben kurtaramadım.
Benim o kilimi çaldılar mı ya? Uzaktan attığım lavuğu. Oy! <laughs> Ağzını yedi lavuk. Kanka oraya bir bombaya çıksana. Direkt içine at. İçine at direkt.
Sol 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 sol. Sol biraz.
Direkt içine at. At artık.
Aynen. At bir tane daha.
S- salla.
Ay ay.
İkisi, ikisi beraber gitti mi?
Bir tane daha var.
Yok, ikisi beraber gitti ya.
Abi aslında sol sol da oynayabilirsin ya.
Adam var. Yan evinde. Aa aynen bu evde.
Da çıktı.
Kanka bir bomba salsana oraya. Ne yapıyorsun lan? Adam ne olduğunu bile anlamadı. Kanka solunda. Aynen o iki. O büyük katlılarla katlarda bir yerde ya.
Ah.
Burada da olabilir kanka. Altındaki evde de olabilir. Sarı var ya.
Abi çatıya çıkmayı denesene.
Yok hacı çatıya çıktım direkt avlanır.
Arkandaki çatıya çıktı.
Senin altında var galiba ya. O evde var birisi sanki.
Aha.
Gördün.
ikiye birsin abi.
Herkes bir bir galiba ya.
Yok.
Kanka aynen sesi aldın mı? Altta.
Çıkacak çıkacak çık. Bomba.
Önce bir cam bastı kanka. Onu kaldıracak arkadaş.
Yok, yetişemeyecek.
Balkona çıksana buradan. Üst katında. Oraya bir tane bomba sallasana kanka. Nakla onu. Onu ya bitirme, siktir et. Oraya bir tane bomba at. Evin üst katına atsaydın bombayı. Bomban var mı başka?
Maalesef.
Adam çıktı. Evden sanki.
Ah be.
Sana oynuyor. Ses sağından geliyor.
Diğer eve geçti. Diğer... Aynen.
Gördün.
Ah bir bomba olacak.
İşte bombayı yanlış attı. Ne yapıyor oğlum bu? Nasıl ya?
Ah be.
Adamsın lan.
<laughs>
Vallahi billahi adamsın ya.